Merhaba çocuklar. Dairenin çevresini ve alanını bulmayı daha önce öğrenmiştik. Şimdi hep birlikte tekrar edelim. Video içerisinde size yönelttiğim soruları videoyu durdurarak aşağıda bulunan cevabınızı buraya yazınız kısmına cevaplandırınız. Herkes hazırsa tekrarımıza başlayalım. Çocuklar, ilk olarak şu an ekrana oluşturduğum şekil sizce nedir? Nedeniyle birlikte açıklayınız. Peki, ben bu şekli özelliklerle donukluğunu artırıyorum. Hatta rengini de değiştireyim. Sizce şu an bu şekil neye benzedi? Nedeniyle birlikte yazınız. Evet, ilk başta içi boş olan şekil bir çemberdi. Çemberin sadece çevresi bulunur. Alanı bulunmaz, içi boştur. Fakat içini doldurursak bu şekil bir daire oluşturur. Dairenin hem çevresi hem de alanı vardır. Peki, sizce dairenin çevresini nasıl buluruz? Nedeniyle birlikte açıklayınız. Biz çemberde de dairede de çevreyi çapa bölersek pi sayısını elde ederiz. Pi sayısı üç virgül on dörttü. Pi sayısının elde ediliminden yola çıkarak burada bir oran bulunmaktadır. Burada pi sayısının tabanında gizli bir bir vardır. Eğer içler ve dışlar çarpımı yaparsak Çevrenin çap çarpı pi'ye eşit olduğunu görürüz. Burada çap dediğimiz ifade dairenin yarıçapının iki katıdır. Bu ifadeyi daha sade bir şekilde yazarsak dairenin çevresi eşittir iki pi r formülüyle hesaplanmaktadır. Peki çocuklar, dairenin alanını nasıl buluruz? Açıklar mısınız? Şu anda parça sürgüsünü hareket ettiriyorum. Bir daire bulunmakta elimde. Bu daireyi şu an dört eş parçaya ayrılmış olarak görüyoruz. Bunlardan iki tanesi mavi, iki tanesi kırmızı. Kırmızı parçalar üste gelmiş. Mavi parçalar ise alta yerleşmiş. Parça sürgüsünü hareket ettireceğim şimdi. Ekranda oluşan görseli, alt kısımda bulunan görseli izler misiniz? Sizce parça sürgüsünün hareket etmesiyle alt kısımda bulunan şekil neye benzemektedir? Nedenleriyle birlikte açıklar mısınız? Evet, alt kısımda bulunan şekil bir dikdörtgene benzemektedir. Ve bu dikdörtgende uzun kenarımız dairenin çevresinin yarısını ifade etmektedir. Çünkü parça sürgüsünü azaltırsak görüldüğü üzere dairede bulunan parçalardan yarısı üstte yer almakta, yarısı ise altta yer almaktadır. O halde dikdörtgenimizin uzun kenarını iki çarpı pi çarpı r yarısı olduğu için bölü iki şeklinde ifade ederiz. İkileri sadeleştirirsek uzun kenarımız pi çarpı r cebirsel ifadesiyle gösterebiliriz. Kısa kenarımıza baktığımızda ise parça sürgüsünü artırdığımda görüldüğü gibi dairenin yarıçapı dairenin yarıçapı üç değerine, yani yarıçapa yaklaşmaktadır. O halde dikdörtgenimizin kısa kenarını küçük r olarak ifade edebiliriz. Peki çocuklar, dikdörtgenin alanını nasıl buluyorduk? Ve burada dairenin alanıyla dikdörtgenin alanı arasında nasıl bir ilişki bulunmaktadır? Parça sürgüsünü azaltıyorum. Şu an dairede on parça bulunmakta. Dikdörtgenimize bakıyorum. Dikdörtgende de on parça bulunmakta. Artırıyorum. Dairede on iki parça, dikdörtgende de on iki parça. Yani aslında burada oluşan dikdörtgen daire dilimleriyle oluşturulmuştur. O halde burada oluşan dikdörtgenle dairenin alanı birbirine eşittir. Dikdörtgenin alanı ise kısa kenar çarpı uzun kenar şeklinde buluyorduk. O halde dairenin alanı için uzun kenarımız pi r çarpı kısa kenarımız r olduğu için pi r çarpı r'den pi r kare formülüyle dairenin alanını bulabiliriz. Çocuklar, siz de size dağıtmış olduğum A dört kağıdı üzerine sanki hiç bilmeyen bir arkadaşınıza dairenin çevresini ve alanını anlatıyormuşçasına sözel ifadeler, örnekler, çizimler ile anlatır mısınız? Yine konuyu hiç bilmeyen bir arkadaşınıza, fakat bu defa farklı bir arkadaşınız.
Ona dairenin çevresini ve alanını bulmayı GeoGebra üzerinde anlatır mısınız? Oluşturduğunuz GeoGebra dosyalarınızı GeoGebra Classroom'a yükleyiniz.